Merhaba arkadaşlar, Yemek Kutusu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İtalyan şeflerin restoranlarında yaptıkları çilekli dondurma tarifini vereceğim. Öncelikle size malzemelerimi sayayım. 2 adet muzumuz var. 8-9 adet çileğimiz var. Yarım çay bardağı sütümüz var. 1 adet limonumuzun kabuklarını rendeleyeceğiz. Ve 1 kaşık tatlı kaşığı bal. Öncelikle 2 adet muzumuzu küçük parçalara ayırıyoruz, dilimlere. Doğradığımız muzlarımızı bir kabımıza alıyoruz. Muzlarımızı buzluğa atıyoruz. Donmalarını bekleyeceğiz biraz. Şimdi sıra çileklerimizi doğramakta. 8-9 adet çileğimizi yine aynı şekilde ince ince doğruyoruz. Ve daha sonra kabımıza koyup buzluğa atacağız. Şimdi doğradığımız çileklerimizi de bir kaba alıyoruz ve aynı şekilde 20 dakika buzlukta donmalarını bekleyeceğiz. Şimdi doğradığımız ve buzlukta beklettiğimiz çileklerimiz ve muzumuzu rondomuzun içerisine alıyoruz. Rondomuzun içerisine aldıktan sonra yarım çay bardağı sütümüz var. Üstüne sütümüzü ekliyoruz. Limonumuz var bir adet. Limonumuzun da kabuklarını azıcık rendeliyoruz. Limonumuzu da rendeledikten sonra bir tatlı kaşığı da çiçek balımızı ekliyoruz. Şimdi bütün malzemelerimizi koyduktan sonra rondomuzu çalıştırmaya başlıyoruz. Şimdi bütün malzemelerimizi rondodan çektik. Bakalım nasıl olmuş. Evet, çilek tanelerini içinde görüyorsunuz. Şu an biraz sıvı ama kabımıza koyup buzlukta bir gün dinlendireceğiz. Şimdi hazırladığımız dondurmamızı bir kabımıza döküyoruz. Kıvamı aynı bir kek harcı gibi şu an.
Şimdi bunu buzluğumuza bir gece dolapta buzlukta bekleyecek şekilde koyuyoruz. Dondurmamızın güzel kıvam alması için ve buzlanmaması için dondurmamızı gece boyunca 1-2 saat aralıklarla 3-4 defa mikserle çektik. Bugün sizlerle evde dondurma yaptık. Dondurmamız hem çok sağlıklı, hem doğal, hem de çok fresh bir tadı var. Yaz günlerinde yiyebileceğiniz nefis bir dondurma tarifi sizlerle. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Teşekkürler.